Evet arkadaşlar, biz Alparslan'ın araba setini açmaya başlıyoruz. Çocuklar hadi bakalım teker teker parçaları çıkarmaya başlayalım. Wow, bu bir parçası. Bu galiba, evet çatı galiba, bu en üstü.
O satı satı.
Hadi bakalım devam edin çıkartmaya parçaları. Çıkarabiliyor musunuz? Yardım edeyim mi? Wow, böyle parçaları var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Alparslan'la ve Zeynep teker teker parçaları çıkartıyor. Ama biraz dağıtmadan atın. Anneciğim onları, evet onları yapıştıracağız. Oo, stickerları. Bakın bunları da yapıştıracağız arkadaşlar. Aa, buldun mu parçaları? Bir sürü parçasını çıkarttık. Yavaş yavaş çocuklar.
Dur.
Başka var mı bir şey?
Bak.
Ay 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 ay. Var mı? Bir sürü parçası çıktı arkadaşlar.
Bastı var batıya.
Şimdi biz bunları teker teker. Başka var mı? Getirin bakayım. Kutunun içine bakayım.
Yok. Yok.
Bakayım bakayım kutunun içine bakayım. Oo, başka parçamız yok. Şimdi bunu böyle koyalım. Getir bakayım oğlum onu bana. Onu bana getir oğlum. Dur şimdi. Arkadaşlar bu resimdeki aynısını ne yapacağız? Yapacağız değil mi çocuklar?
Bunlar bantları.
Evet, onlar stickerları. Ben bu stickerları yapacağım. Şimdi başlıyoruz, tamam mı çocuklar?
Bu en üstü.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şu kutuyu verir misin bana Alparslan?
Anne böyle mi?
Ha?
Böyle mi?
Şimdi bir saniye. Burada da bak parçalarımız var.
Parçalar orada.
Bu parçalarımızı da döküyorum. Oo, bana şu kutuyu verir misin bana?
Aa.
Kutuyu. Tamam. Şimdi buradan baka baka yapıyoruz, tamam mı çocuklar? Bak burada bir tane açıklama kağıdımız var. Burada ne diyor? Bir saniye. Hangisi alt? Şu alt, tamam mı? Bir diyor.
Yok, diye.
Bir saniye anneciğim. Bunu böyle tutun diyor. Sonra bir numarayı, bir tanesini şöyle mi?
Mobili uyatacağız.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz ne yaptık? Oyuncağımızı açtık ve oyuncağımızı kurduk. Bana bakar mısınız?
Ne?
Alparslan bana bak.
Polis.
Biraz öne gelsene anneciğim. Öne gelsenize.
Hayır.
Güzel oldu mu? Nasıl oynuyorsunuz?
İyi.
Bak şimdi. Hadi nasıl oynandığını görelim. Malzemelerimizi arkadaşlar gördünüz mü? Kutumuzun açılımını yaptık. Kaç katlı? 1, 2, 3, 4 katlı. Bakın böyle iki tane de araba yaptık. Bakayım arabaya Zeynep. Göster bakalım kırmızı arabanı. Ben kurdum arkadaşlar. Sarı bir arabamız çıktı. Bırak bakalım. Hop. Böyle arabamız katlardan iniyor. Biraz daha hızlı galiba bırakman lazım Alparslan. Evet biraz, evet bak gidiyor, görüyor musun? Aa, altta takıldı. Seninkini gönder bakalım Zeynep. Zeynep göndersin. Aa, Zeynep'in arabası tıngır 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 indi valla. Çok güzel. Bakalım. Hop. Sonunda hop. Şunlar park işaretleri. Benzin işaretimiz nerede? Kutumuzun içinden bir de bir benzin işareti çıktı. Bakalım. Aa, sarı araba merhaba. Merhaba Ayşe. Yeni oyuncağınızı sonunda açabildiniz.
Babacığım ben burada kalıyorum.
Evet, birkaç gün beklettik seni ama açtık yeni oyuncağımızı. Ben gidiyorum. Aa, kırmızı oyuncağa bakın. Kırmızı arabaya bakın. Kırmızı araba nasıl hızlı hızlı iniyor. Ayşe, Ayşe. Efendim sarı araba. Ben de kaymak istiyorum oradan.
Gel o zaman sırtıma.
Aa, Zeynep abla hemen seni alsın. Al bakalım. Zeynep ablası hemen sarı arabayı da kaydır. Zeynep ablası sarı arabayı da kaydırıyor arkadaşlar. Hadi devam et bakalım.
Geliyorum sana araba. Gelmiyor.
Alparslan, beğendin mi? Bak 1, 2, 3, 4 katlı araba seti. Ayşe, Zeynep beni bırakmıyor. Dur Zeynep, bırakayım ben onu. Bak ben bıraktım seni, gidiyor musun? Evet. Döne döne gidiyorum. Aa, yolda kaldım ben, yolda kaldım. Benzini bitmiş.
Dur.
Hemen benzin koyalım. Hemen benzinci benzini koysun. Hadi bakalım. Benzinimi koydular. Şimdi bende sıra.
Benim benzinim bitti.
Hadi bakalım. Kaydırın bakalım. Kayıyor mu bakayım? Aa, güzel oyuncakmış değil mi çocuklar?
Evet şimdi bunu.
Eğlenceli. Tamam, diğer oyuncağı da açacağız. Arkadaşlar biz araba setimizi
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Alparslan ne dedin? Bir daha söyle.
Abone olmayı unutmayın.
Ve bizi izleyin de.
Bak, bak anne bak. Hadi bay bay.
Aa, Zeynep ne yapıyorsun?
Bak. Bak. Bunu kafama giyeceğim.
Aa, Zeynep kutuyu kafasına geçirecekmiş.
Dur.
Aa.
Bak.
Arkadaşlar biz oyun parkur setimizi kurduk. Ve içerisinden böyle iki tane arabamız çıktı.
Bak anne. O benim.
Evet, o Alparslan.
Bak.
Aa, Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep de burada şirinlikler yapıyor. Hadi Alparslan bir kere daha kaydır bakalım.
Ben de. Al.
Arkadaşlarınız iyice görsün oyun setimizin nasıl kurulup nasıl oynandığını. Bakın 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 arkadaşlar nasıl dönüyor. Aa, dene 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 de aşağı doğru iniyor.
Şimdi bana.
Aa, evet. Şimdi sarı araba kayıyor. Aa, sarı arabayı düşürdün Alparslan. Bir daha dene. Bir daha dene. Bak iyice oturttur oraya. İyice oturttur. Bak şimdi dönüyor. Arkadaşlar bakın nasıl dönüyor. Dönüyor. Aa, kaldı yola. Arkadan itekle biraz. Evet, şimdi tekrar dönüyor. Sona gelecek gelecek Alparslan. Aa, kaldı gene ya.
Ve çıktı. Arkadaşlar bizi izlemeyi, abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Birazdan Zeynep'in lol bebekli, lol bebek miydi? Lola. Lola tatil evini açacağız. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.